Bu ülkede sistem düşünen insanı hasım ilan etmiş durumda. Hangi ideolojiye mensup olursa olsun. Bakınız, yetmiş yıldan beri yapılan budur. Sistem bir elbise dikmiş, bizden o elbiseyi giymemizi istiyor. Kimimize bol geliyor, kimimize dar geliyor. Ama tek tip düşünceyi bize dayatmış. Böyle düşüneceksin, bunun dışında düşündüğün zaman hesabını sorarım diyor. Ve yetmiş yıldan beri de olan bu. Bu sonucunda neye varıyor? Sistem kendisi gibi düşünmeyeni kedi yavrusunu yiyeceği zaman fareye benzetirmiş. Sistemde birini yemeyi gözüne koyduğu zaman onu bir şeye benzetiyor. Örneğin önce şeriatçı ilan ediyor, öyle yiyor. Kürtçü ilan ediyor, öyle yiyor. Komünist ilan ediyor, öyle yiyor. Faşist ilan ediyor, öyle yiyor. Yani birini yemeyi gözüne aldığı zaman evladını yemeyi öncelikle onun adını değiştiriyor, vasfını değiştiriyor. Yani biraz önce halk dilinde ifade edildiği gibi yavrusunu yiyeceği zaman kedi diye yemiyor, fare diye yiyor. Onun için adımızı değiştiriyor. Bize ayrı sıfatlar veriyor. Bu sebeple Türkiye'de statikoyu savunanlar statikodan beslenenlerdir. Dört kesim değişim istemiyor. Bir, askerler değişim istemiyor. Niçinle girmiyorum? Çünkü bir sivil olarak askeri mahkemede yargılanmak istemiyorum. İkincisi, bin dokuz yüz otuzların devletçiliğinden saltanat koparan sivil bürokratlar değişim istemiyor. Türkiye'de ikinci kesim olarak değişim istemeyen sivil bürokratlar. Çünkü onlar ekmeğini yiyor işin. Onların hepsi bir padişah şu anda. Onun için sistem onlara çalışıyor ve değişim istemiyorlar. Değişim deyince çok korkunç vaveyla koparıyorlar. Üçüncü kesim on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda yaşayan laik pozitivist aydınlar. Yani yirminci yüzyılın sonunda, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde hala on sekizinci yüzyılın aydınlanmacı felsefesi, pozitivist ve rasyonalist mantıkla düşünen laik aydınlar istemiyorlar. Çünkü onları, hormonlu aydınlar diyorum, bağışlasınlar onlar, hormonlu aydınlar diyorum, sistem besledi onları, onun için onlar da hortumların kesilmesini istemiyorlar. Dördüncüsü, Türkiye'de değişim istemeyen dördüncü kesim, kapalı sistemin tüm nimetlerinden yararlanarak palazlanan hormonlu zenginler istemiyor.